Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Stonehearth'e bir başlangıç yapacağız abi. Oyun temelde RimWorld'e benzer. 3 boyutlu diyebiliriz. İşte yine klanlarımız var diyebiliriz. Hani insanlar bak, bunlar ormanda yaşayan insanlar. Çölde yaşayanlar, taşlıkta yaşayan insanlar. Taşlarda, taşlık neyse, taşlarda yaşayan insanlar. Biz yükselişten devam abi. Bir grup cesur yerleşim, yükseliş bizim insanlarımız. Zengin, çalışkan bir krallıkmış. Yeni toprak için macera içinde kolay kolay. Nereye gitmek istersiniz? Bu insanlar odunlarda <laughs> yaşadığı için ılımlı ormanı tercih ederim. Nazik olsunlar bize kadar. Huzur yaparsa hiçbir şey olmaz. Nazik olursak da az düşman oluyor. Ama normal yaparsak da ağzımıza sıçabilirler. Kadroyu seçelim. Benim burada bildiğiniz üzere benim OP <laughs> karakterlerim var. Hepsi 16 güçlü. Bunları ben fantazi yaptım ama burada öyle bir şey gerek yok. Ama bence biz kendimiz özel de ayarlayabiliriz yani. Bu Tayfun abi. Tayfun'u kitle. Tamam mı? Tayfun'un saç rengi böyle olsun. Tayfun bizim savaşçımız, aynı zamanda şöyle iki yapalım. Ruhu da yüksek olduğu zaman inançlı oluyor. Tayfun bizim savaşçımız. Şimdi ben olayım. Ben de amele olayım. Şöyle canımı 3'e düşüreyim. Şunu da 3'e düşürelim. 6-3-3, tamam mı? Bunları kendimiz ayarlıyoruz. Bu TheKinGFil ben. Sonra kim vardı bizim izleyici? Ha, Mehmet var. Bak Mehmet'i de koyalım. Mehmet Sag diyeyim buna. O da ne olsun? Benimle birlikte amelelik yapsın o da. Şöyle 6-3-3'e düşürelim onu da. Amelelerimiz zaten diğerleri random geliyor. Bizim ana karakterlerimiz var. Bir de yan karakterler var. Gelecekler. Şu an gelmediler. Meyve savaşçı. Meyve suyu aşığıymış. Aynı zamanda cesaretliymiş. Yani onları koymayı seviyormuş bir yerle. Ben içki sevmiyorum. Güneşi övmeyi çok seviyormuş. Güneş ışıkları geldiği yerler beni çok mutlu ediyormuş. Mehmet'e de soğuk seviyormuş. Ama biz soğuk olmaz Mehmet. Şakacı ol. Aynı zamanda da ne olsan biliyor musun? Sen bizim Mehmet, sen bizim avcımız ol kral. Ama avcı olursa savaşçı olman lazım. Boş ver. Sen bizim neyimiz ol biliyor musun Mehmet? Hemen bakalım. Sen bizim marangozumuz ol Mehmet. Sen bizim marangozcumuz ol. Ben de amele olarak ne olayım? Tarımcı olayım la ben de. Vallahi hiç. Sağdan solda uğraşmayayım. Vallahi hiç tarımcı olayım, çıkayım ben aradan hiç. Mehmet bizim savaşçımız olsun. Yeniçerimiz. Nerede? Şövalye mi Yeniçeri mi? Şövalye abi. Bir şövalyemiz olsun. Tamam. 6-3-3. Bu kim olsun? Hemen bakalım. Ozi Yunus olsun bu da. Bizden. Ozi Yunus. Ozi Yunus da savaşçı olsun bize. Savaşsın. 6-3-3 olsun. Bunları böyle ayarlıyoruz ama ileride zaten diğer karakterler random geleceği için hiçbir şey hayatımıza değiştirmeyecek. Ozi Yunus da ne olsun? Okçu olabilir Ozi. Tam okçuluk güzel gider. Acıların çocuğuymuş. Altına tutuyormuş ama şeymiş.
<clears throat> Saç stilini değiştirelim Yunus'un. Hah, şöyle yapalım. Bir de renk verelim. Hah, şöyle beyaz saçlı. İhtiyarımız olsun, anlasın. Bu da kim olsun? Bizim bir izleyicimiz daha vardı. Heh, Tayfun olsun. Bizim Tayfun var. Tayfun izleyicimiz var. Hop böyle. Tayfun ne olsun? Bizle birlikte çalışsın Tayfun. Tam çalışacak biri. Tayfun da neymiş? Karizmatikmiş. Empatiyi seviyormuş. Ve profesörmüş. Tayfun tam adamı çıktı. Aynen öyle. 6 hepimiz. 2 savaşçımız var. 3 tane amelemiz var abi. Let's go. Şimdi başlangıç çok önemli temelde. Hayatta kalmamız için. Maden alıp madenciliğe başlayabiliriz. Ya da günlük yiyecek alıp direkt yiyecekten hayatımızı bulabiliriz ki bence en mantıklısı bu oluyor. Ya da şuna da gidebiliriz de buna gitmek daha kolay bence. Günlük yiyecek. Kardan başlayalım kış gelmeden. Böyle bir de oyunun abi şu ormanlıkta ve köşede başlamamız bizim için her zaman iyi. Mesela şu alan bence güzel olur gibi. Bu arada arkadaşlar, videolarda beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Eğer kanalda hoşunuza gittiyse <laughs> beğenmeyi unutmayın. Çok yanlış replikler söyledim ama siz beni anladınız. Bu arada eğer yeni gelecek karakterle isimlerinizi istiyorsanız, hani bir şey ifade etmeyebilir ama hani benim de bir şeyim ismim olsun tarzı düşünüyorsanız yorumlara yazarsanız ne yaparız abi? İsimlerinizi memnuniyetle ekleriz. Bu ne lan? Aga, şöyle bir yerleşeceğimiz yere bakalım. Şimdi burası map'in sonu. Şöyle bir ormanlık var. Burada bir bitkiler var. Burada koyunlar var bayağı bir. Şurada bir şundan var. Bu arada map'i ben büyük yapacaktım, yapmadım. Önemli değil. Önemli değil abi. Bence. Şurası iyi olur mu? Ne dedin? Şöyle bakayım. Şuraya tarlalarımızı ekeriz. Bak burada heykelimiz var. Şura. Bak tam bura. Zınk diye buraya yerleşelim bence. Hop geldi abi. Bu şehrin ayağını yerden kesme oduna ihtiyacımız var. Hem de çok yakınlarda ağaçları keserek odun hediye et. Tamam. Keselim. Şöyle odunları kes diyorsun aga. Mümkün oldukça şimdi bu elemanlarımız odun kesmeye başlayacaklar. Tamam mı? Tamam. Biraz ağaç elde. Butona bas diyor. Ben biliyorum oyunu da gene de sizin de görmeniz anlamından. Şöyle bir envanter koyalım. Şöyle 15'lik 15'lik. Tüm itemleri koyabilirsiniz. Eyvallah. Tamam bak odunları zaten şuralarda tekrardan kırdırmamız lazım. Bu arada bakın böyle odunun sapı kalıyor. Sapını da size zahmet kırın arkadaşlar ki size sıkıntı çekmeyin. Şimdi şu oyunumuzu bir durduralım. Bakıyoruz ki envanterimizde evet vatandaşlar yönetimine geldiğin zaman terfi etmiş bir yoldaş seç diyor. Mesela Mehmet bizim neyimizde? Zihincimiz. Yani bir iş yapabilecek kişiydi. Neydi? Keresteci. Ama biz ne aldık? Muhtemelen keresteci. Aynen öyle. Mehmet keresteci.
Tık diye Mehmet'i keresteci olarak atadı. Keresteci ne yapar? Keresteci gider bize odundan yatak yapar. Odunları işler. Yani bu saf odunları gider gider bize işler. <clears throat> Yapmadığımız şey var mı peki? Baktım yok. Aşçı masası, aktar falan. Bunlar önemli değil şu anlık. Tamam, siz ilerleyin yavaşça. Şimdi Mehmet'e bizim bir tane şey yaptırmamız lazım. Nereden yapıldığını unuttum şu an. Ne diyor? Garip bir kuş. Gagasına yükselen mektup düzenlemiş. Mektubu aç. Marangoz üretici mallar için bir atölye diyor. Hadi bir atölye yapalım. Ben unuttum atölye yapmayı. Heh, buradan. Marangoz atölyesi seçiyorsun. Bir tane craftla diyorsun, tamam mı? Sayın Expedition 67. Biz grubumuz öyleymiş. Umarım bu mektup size bulur. Tahminen ve muhtemelen şimdiye kadar kamp kurmuşsunuzdur. Başkentte itibar kişiniz olarak karakolunuzun resmi kuruluşunuz uzaktan başkanlık etmek için benim bir onur. Yolculuğumuzda bir isim seçmek için yeterli zamanınız olduğunda falan falan. Tamam, aynen. Evet. Bitkiler ve bak ağaçlardan %25 daha fazla odun üretir. Bitkiler, mahsuller. Ya da öğlen daha fazla para kazanacağız. Ya da madencilikten daha fazla. Madenciliğe de gidebiliriz ama biz bitkiciyiz ya. Biz bitkiden deriz. Ne olsun? Burası da Fil City olsun. Aynen öyle. Karakolumuz Fil City hayırlı olsun. Bir dakika reis, şunu önden yaptık. Şimdi bu itemi aldık abi. Bu item gördüğünüz üzere buraya geldi. Bu item buraya geldiği için bunu böyle bir yere koydum. Bak burada bir kamp ateşi var. Bu kamp ateşi de yiyecek için önemli. Bak. Şu an herkes mutlu oldu ve gördüğünüz üzere bu zımbırtı attı. Oyunun böyle bir atmosferi aslında. Çok tatlı bir oyun. İlkbahardan başladığımız için yağmur yağıyor. <laughs> Ona yapacak bir şey yok. Yağmur yağdığı zaman bazen moral düşüyor, bazen moral yükseliyor. Buradan gördüğünüz üzere bayağı bir şey yaptırılabiliyor. Yani bak mesela çapa. Biz mesela çapal yapabiliyorsak çapaya geçelim bir. Kimdi bizim çiftçimiz? Ben miydim lan çiftçi? Vallahi bendim çiftçi ya. Yapabiliyor mu çiftçi? Yapabiliyorum. Yapıştır abi. Fil hemen çiftçilik. Hadi canım benim. Kuş cıvıltıları. Daha önce nasıl kaçırdığına emin değilsiniz ancak kuş küçük bir sırt çantası takıyor. Bir not üzerinizde. Kutlamanıza yardımcı olmak için küçük bir şeyler yazıyor. Bize havuç suyu, yumuşak peynir, kızarmış sos ve mısır ekmeği ve bira verdi. Ve ben de çiftçi oldum artık. Kuş gitti. Bay bay. Bay bay kuş. Şimdi çiftçilik için çalgan bir havuç. İkisi de zaten büyüyebilecek türden diyor bana. Bana bunu diyorsan hiç sıkıntı yok aga. Şuradan hem oyunumuz Türkçe bu arada. Size isterseniz oyunu Türkçe şekilde indiremezsiniz. Oyunu satın almanız lazım Steam'de ya da yani bildiğiniz yerlerde yapabilirsiniz. Vermeyelim <laughs> oralara ama siz beni anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bu agaların uyuması için eve ihtiyacı var. Mantıken değil mi? Aynen öyle. İki kişilik evler. Aynen öyle. Marangozun evi. Marangoza bir tane ev yapacağız. İki kişilik ev yapacağız. Mesela bir tane... Lan savaş moduna geçirdim R ile. R ile değil. Ben rotate attırmaya çalıştım. R ile değil. Aga hiç sıkıntı. Buradan hazır evlerden iki kişilik bunu nasıl döndürüyorduk lan?
Öyle şeyle. Ha. Şimdi evlerimizi temelde bir tanesini şuraya atsak. Tamam mı? Şöyle atsak mesela. Karşına da bir tane ev atarız. Oraya böyle mahalle gibi yaparız. Anladın mı? Okey. İnşaat etmek dedim. Hadi bakalım. Şimdi marangoz reis bak. Marangoza geldi ya. Bunlar otomatik yapmaya başlayacak bize. Ama bize buna marangoz atölyesi lazımmış. Bir tane de marangoz atölyem var ya senin oğlum, marangoz atölye. Yok mu? Bizimkiler marangoz atölyesini koymamayı tercih etmişler. Yağmur yağıyor, koşuyorlar. Yemek aldılar. Bu reis de burada bunu yapıyor. Bir yandan da şu marangoz atölyesini koymanız lazım ama. Emir veremiyorum bu arada. Rimworld'de gibi gel kardeş bunu koy demiyorum. Bunlar biraz otonom. Otonom çalışmayı tercih ediyorlar. İçecek dişler. Ah vallahi sizden iyisi yok. Odunu da koyacaksınız. Sonra şunu da koymanız lazım. Her şeyi ben yapmayacağım. <laughs> Her şeyi ben yapmayacağım hocam. Dur, buradan emir de verebiliyorduk. Kardeş sen şu işi yap, şu işi yapma diye. Mesela Mehmet ne yapabilir? İnşaat etmeye yardım etmesin Mehmet. Craft yapsın. Tebrik ederim. Karizmalı sokmak için yeni yerler yaptınız diyor. Hah. Bak buraya yaptılar marangoz atölyesi. Şimdi marangoz atölyesine geldi ya. Allah, arı geldi bizimkine saldırdı. Şeyin ya. Ozu Yunus'un. Ah lan. Ah lan, üzüldü Ozu Yunus. Neyse, olur olur kadar. Gece olduğunda yatacaklar. Klasik mantık zaten. Evlerini yapıp yatacaklar. Biz de onlara yeni yaşam ve yemek sağlayacağız. Sonra savaşçılığa başlayacağız. Çünkü etrafta değişik yatar meteor parçası. Nesneyi çal. Meteor parçaları ne yapıyor? Gözüne geldi. Evcil hayvanın üzerine yemin ederim. Cık, Allah Allah. Ne gerek vardı böyle şeylere ya? Bak burada gelip uyuyacaklar. Ona yapacak bir şeyimiz yok abi. Ve hızlandıralım oyunumuzu. Çünkü artık bundan sonrası bizi ilgilendiren bir şey değil. Ama şuradaki odunu da silmek, kırmak isterim ya. Sanki iyi olur gibi. Ne dediniz o işe? Şimdi bunlar inşaat etmekle uğraştığı için yapmıyorlar bunu daha çok. Uyumuyorlar yani. Uyumayı sonra yapacaklar daha çok. Ha, uyuyor reis mesela. Fil geldi burada ekti tarlada mesela. Tam onun şalgam. Burada da şey ekti, havuç ekti. Onu da yapıyor. Bunlar bize yiyecek sağlayacak. Sonra daha iyi yiyecekler yapacağız ama şu anda başlarda bizim için önemli olan yiyeceği verecek abi. Bu arada kayıtta mıyız? Kayıttayız. Sesim geliyor mu? Geliyor herhalde ya. İnanıyorum buna. Bak Ozu Yunus geliyor. Bak bak bak, gördün mü Mehmet? Mehmet geldi. Mehmer yazmışız bu arada ismini. Mehmet. Lan diyorum bir şey yanlışlık var. Ha? Tamam düzelttik. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Kral hiç sıkıntı yok. Bak yabancı geldi. Bir kadın, ha bunlar Asur loncasından. Bunlar şey biraz. Daşçı maşçılar yani. Bizi çok şey yapmayan insanlar.
Ah, yeni bir kişi geldi bu arada aramıza. Demirci meteor parçalama yıldızı Milient katıldı aramıza. Milient. Nesin sen? Milient kendisi 5 cana, 4 işe ve 2 de akıl sağlığına sahip bir insan. Ama amele ve ileride belki okçu olacak biri. Gözler evi yapıyorlar. Gözler tık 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 evi yapıyorlar bize. Burayı işte buradan onları topluyor. Ama sana ben bir tarla daha yapacağım gibi ya. Sanki sen bir tarla daha istediğin gibi. Ne dedin o işe? Şuradan şöyle bir 11'lik bir tarla daha istediğin gibi bir şalgam ek. Sen şalgam ek oradan bir. Bak burada evin çatısını yapıyorlar. Sonra iç dekorasyonu için malzeme gelecek. Bak gördüğünüz gibi yazı masası yaptı. Ahşap duvar, tahtadan sıradan bir şeyler bir şeyler. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Bir ürünü craftladığı zaman level alıyor. Craftladığı zaman sürekli level alacak. O sayede iyi oluyor. Taşıma yapma ya Mehmet. Sen pencere üret. Boş ver taşımayı. Ne yapacaksın? Evini yapıyor. Bunu Mehmet'e vereceğiz bu evi mesela. Mehmet'e vermiş. Mehmet'e kendisine özel ev yapacağız. Şu ana kadar bunu yapsınlar ama. Zınk zınk yapacaklar abi. Bir süre sonra hızlanacak zaten yapması. Bu da tarlamızda da bu arada bolet sepeti falan büyüyor. Böyle etrafta abi çalı çırpı oluyor. Bak mantar var mesela, boletler. Tatlı değil, şemsiye. Bunlar hep mantar isimleri anladığım kadarıyla. Şurada da bir krater var. Onu da kırarız. Kırarız. Yeni bir ünvan kazandı. Tayfun inşallah 3 kez malzeme yaptığı için şey kazanmış. Ünvan kazanmış. Ünvanlar da çok bir işe yaramıyor evet. Ama X'te miydi? Ha, X'e basınca mı oluyordu lan? Kes'te miydi? Ha, kes deyince oluyordu bak. İçini göstermek için şöyle bak. İçine ev yapıyor, gördünüz mü? Bunun bir tuşu vardı da hatırlayamadım biliyor musunuz? Bu muydu acaba? Bilmiyorum. Şu an ben oyunun tuşları yok, hatırlamıyorum biliyor musunuz? R'ye bastım gene, T var, E, Q var, C, X. X bu zaten, X, R. Ha. V tuşu tamam. V tuşuyla bakabiliyorum. Okey. V ile evin içine bakabiliyoruz zaten. Hemen ilerletelim oyunumuzu. Şöyle. Ha bak buraya ekiyor Mehmet. Hemen yemek. Yatak yapıldı. Yatağın neye eksik abi? Buranın bir malzemesi eksik gibi. Mehmet yapamamış. Ne yapamamış? Ha, 2 level olmak lazım diyor. Okey. Bir ev daha <coughs> yapalım. Pardon bu arada. Mehmet'in evi. Şöyle buraya doğru yapın abi. Hadi bakalım. Buraya bir tane Mehmet'in evini yapalım. Bitkilerimiz büyüyor. Bitkilerimiz büyüyene kadar birazcık yemeğimiz var tabii ki de. Bu arada yemeklerin bozulma mekaniği var oyunda ama hani öyle çok da Rimworld gibi değil yani. 2 gününe bozulur tarzı değil de. Biraz uzun süreli bozulmalı diye. Yapın abi evinizi. Aynen öyle. Yapalım. Tayfun yeni bir ünvan kazanmış. Tayfun inşaatında 3 kez malzeme kırdığı için Tayfun ünvan kazanmış. Orada 2 kişinin yatağı var artık. Yatakta yatanlar daha fazla moral alıyor falan filan. Bunlar güzel şeyler abi. Aynen. Marangozda level 2 oluştu artık. Level 2 olduğu için de level 2 üretimler yapabiliyor. Böyle bunların hepsine verir mesela. Mesela bunun leveli 3 diyor bak. 5 hatta ne 3'üymüş. 5 level'da yapabiliyorsun diyor.
Tropikler zırhlar yapabiliyor bu arada. Tabii şu anlık değil de bunlar tropi ha. Stand olarak koyuyor. Stand olarak koyabiliyorsun. Tarımcı var bak. Tahta pratik kılıçla bir yoldanız hava yeniçeri yapabiliyor. Mason çekiciyle oyma çekici. Taş lazım. Aktar. Aktar da önemli. Şifalı bitki üretiyor. Bunların hepsini üreteceğiz temelde. Biraz bizim zamanı. Bak hemen havuçlarımız ekilmiş ve hemen havuçları şey yaptık bile. Brom geldi. Brom. Ne yaptın bro? Brom neymiş? 3-5-3. Güzel. Fena değil. Savaşçı olabilecek amelilerden. Hiç sıkıntısı yok. Bence gayet iyi. Bu arada bir şeye bakmak istiyorum. Biz avcının şeyini ne zaman yapacağız? Avcı. Avcı. Terzi, çoban. Çoban için hayvan lazım. Aktar. Mason çekiciyle de yapılabiliyor. Tahta pratik kılıç. Ama biz masona gideceğiz. Muhtemelen mason için taş kazmamız da lazım. Taş hemen dibimizde var. Taş kazarız abi. Sokacak kadar yerimiz olsa bizim için gayet yeterli olacak gibi. Ne dedin o işe? Çünkü Mehmet'in de işleri var bak. Bunu yapamıyor. 3 level olması lazım. Bunu da yapamıyor. Ama bunlar yapabiliyor. Onlar yapıyor. Sonra yaptıktan sonra bunlar koyacak yerine. Şu an zaten evi inşaat ediyorlar. Kaldırsana ha. Şöyle bir 11'lik havuç daha ekeceğim. Yes. Aynen öyle. Havuç daha hızlı büyüyor. Neyse havuç bizim için iyi. Aynen. 4 tarla ekmek için görev kazanmış. Hadi bakalım reisler. Bir tane daha ev yapacağız bu arada. Bu arada bu çalışsın. Ama taşla kazmamız lazım ki masonu da açmamız lazım. Şuradan mesela şöyle bir taş kıralım. Şöyle. Yani işleri boş olduğu zaman kırsınlar abi. Muhtemelen taş kazmaya gidecek birileri. Yok gitmedi. Vallahi göt olduk. <laughs> Hızlı göt olma diyelim ona. Bakayım. Gayet güzel gidiyoruz abi. Gayet güzel. Bak burada da tatlı işler diye yaygın mantar varmış. Bunda mantarları yiyebiliriz eğer aç kalırsak. Evi yapıyorlar şu an marangozun evini. Gece oldu. Yatmaya gidiyorlar. Tabii yatağı olmayanlar var aramızda maalesef. Onlara yapacak bir şey yok. Ve kar yağıyor. Bize geliyor evet oyunda. Bir de öyle de bir durum var. Sürekli trader gelebiliyor. Her sabah hatta yanlış hatırlamıyorsam trader geliyordu. Çok da yatıyorsunuz biliyorum. Bak morallere bakalım. Hepsi mutlu. Şu anlık tabii. Bunlar daha yeni koloni mutluluğu. O normal. Tamam abi. Hadi bakalım. Koyun. Vallahi yaptınız mı lan evi? Bakayım. Yarısını yapmış. Yo yapmışlar bu arada. Hayır helal olsun. Harbi helal olsun ha.
Taş kazıyorlar. Taş kazdıktan sonra masonluk zımbırtısını yapacağız çünkü. Hemen gelelim. Şuradan bana bir tane mason çekici yap diyeceğim ki bir kişiyi de masona çevirmek için. Bunlar önemli şeyler. Bu arada oyunda şöyle bir mekanik var. Burada bir tane böcek var. Mesela sen ne kadar fazla ağaç kesersen o kadar fazla ağaç moblarını çekiyorsun üzerine. Yani ağaçları katlettiğin için hani Lord of the Rings filminde Entler geliyordu ya, ağaçlarımızı kırıyor. Yani öyle bir şey dedim tabii de. Entleri yıkıyorlar diye Isengard'lılar. Burada da öyle mantık düşünebilirsin. Taşla kırarsan taş boss'u geliyor kafana. Öyle bir mantık söz konusu. Bu arada birinin mason yapabiliriz. Geldi biri. Hemen bakalım. Aramıza Bason katılmış. Bason necisin Bason? Bason 316. Allah belanı vermiş Bason. Sen ne olacaksın biliyor musun? Masonu var ya, ben gider şeyci yaparım. <clears throat> Masonu. Basonu. Bay besini. Adam her şeyi dedik anasını satayım. Mesleğini değiştir. Gel baba buradan. Sen benim bir taşçım olsana. Aynen öyle. Aramıza taşçı da katıldı. Taşçı kendisi böyle bir eleman. Bize aşçı kası ve bunlar yapabiliyor temelde. Bize bir kendi bir masondan bir ondan yapsana. Arılar sesi geliyor bu arada. Şundan bir sen şuraya yerleştir. O evi yaptınız mı? Bunu da bence kaldırabilirsiniz. Bakayım. Allah, evi bitirmişler. O zaman siz bir evi bitirdiyseniz bir ev daha yapmaya devam edin abi. İki kişilik ev. Gene aynısına bastım. Rotate tuşuna basıp duruyorum. Alışkanlık olmuş. Şöyle bir araya bir tane. Hatta ben bir tane daha yapmak istiyorum izninizle. Kaç boşluk bıraktım ben acaba? 4 tane bırakmışım. 2, 3, 4. Şöyle bir tane daha. Aynen öyle. Hadi bakalım gençler. Şu arı şey bizim hepsi canlarını azaltıyor ama şu anlık önemi yok. Yiyecek geliyor mu? Yiyecek var. Tarlalarımız da biraz biraz büyüyor. Mason Reis bize avcılık sağlayacak. Avcılık da zaten oradan yürümemizi sağlayacak. Tarzı düşünebilirsiniz aslında. Yani bu insanlar burada evlerini yapsın. 6 kişilik yerimiz oluyor. Burayı bu arada Mehmet'i seç. Kişisini nasıl seçiyorduk la? Mehmet oturdu zaten. Yani bir şey değişmedi. Mehmet oturdu zaten. Bir tane elimize bir tahta kılıç da yapalım mı? Ne olur ne olmaz biliyor musun? Her şeyin ihtiyacı olur. Burada hemen evi yapıyorlar. Bunu da yapacaklar bu arada. İlk bu evi yapıyorlar. Bu arada her sabah oyunda bir kişi geliyor. Eğer oyunun ihtiyaçlarını karşılarsak, mesela yiyecek stoğunu karşılarsak, inşa ettiğimizin değerini karşılarsak, hani Rimworld'da vardı ya değer karşılama, işte şehrin değeri vardı. Onun gibi düşünebilirsiniz. Onun şey gibi şeyleri karşılarsak hiçbir sıkıntı olmadan insanlar bize sürekli katılacak. Tabii bir süre sonra duraklama dönemine gireceğiz ama girene kadar alabildiğimiz kadar insan alırsak bizim için de iyi olur aga. Orada ben biraz daha taş kırmak istiyorum. İzniniz olursa.
Hatta şöyle kazmak istiyorum. Biraz oduncuyuz ama yani taşımız da var hocam. O kadar da değil. Reis geliyor mesela. Mehmet burada. Tayfun burada uyuyor. Tayfun uyumayı tercih etmiş. Orada. Yapacak bir şey yok. Bu arada oyunda kuyu yapmayı unuttum ben. Diyorum ben de diyorum bir şey unuttum ama kuyu yapmayı mı unuttum? Kuyu önemli. Su içiyorlar çünkü içinde. Böyle güzel <laughs> mantıklı şeyler var oyunda. Su içiyorlar. Yok, bakın %168 bir kişi diye alabildik bu arada. Oduncu geldi. Trader odun satıyor bana da gerek yok. Kim geldi? Raven geldi. Raven 2-5-2. Tam savaşçı olacak tipsin ha Raven. <clears throat> Ya da avcılığa gidebilirsin ha. Ben ikisinden biri yaparım. Aynı yer altına su almak için yükseltilebilir diyor. İleride yükselteceğiz tabii. Şu anlık bence elimizdeki de güzel seviyede duruyor. Bir yandan da taş kazıyor musunuz yoksa kazmıyor musunuz? Şu an inşaat yapıyorsunuz değil mi siz? Mason Reis'e bir şeyler ürettirebiliyor muyum şu anlık? Şu anlık Mason'a pek bir şey ürettiremiyorum. Araç da dahil olmak üzere. Onun yerine ona bir şeyler yaptırtabiliyorum mesela. Mesela Mason'a ne yaptırabilirim? Mason evi için ona yaptırtabilirim mesela mason evi. Mason yazsam. Aynen mason evi. Mason evini de tam bunun yanına yapacağız. Onun için de şuradaki odunu kırmamız lazım. Burayı da yapmaya başlasınlar. Bu ev yapıldı çünkü. Şimdi buraya yaptık. Bir mason evi de buraya yapmamız lazım. Şöyle <clears throat> seviyesine bakalım böyle. Aynen öyle. Tam bir seviyesinde olduğunu düşünüyorum. İnşaat et dedim. Biraz iş fazla verdim ama bu iş bunlar için iyi olacak bizim için de aynı zamanda. Hiç sıkıntınız olmasın. Yiyecek geliyor abi. Savaş şu anlık yok. Kılıç yaptık. Gerekirse birini savaşçı çeviririz. Yanımıza dolandırırız. Oyun ilerlediği zaman küçük küçük hikayeler var oyunda bu arada. Bu arada bu gördüğünüz yerdeki her yere gidebiliyoruz tabii ki de doğal olarak. Ama şu anda bizim kaldığımız bölgede gayet iyi bizim için. Taşla kazılıyor tabii ki de. Ozyunus bir ünvan kazanmış. Okey. 9 kişiyiz bu arada. 9 kişiyiz. 6 kişi başladı, 9 kişi oldu. Bu arada bu gelen yeni 3 kişiyi de isimlerini isterseniz yorumlara yazarak seçebiliriz arkadaşlar. Bunlar seçenekler dahilinde her zaman. Tarlacımız çalışıyor, ben, Amele. The King Phil Fide. <laughs> Müthiş isim ya. Hepiniz buraya mı yapmayı tercih ettiniz? Peki efendim. Fil %50 daha 4. level olmuşum bu arada tarlacılıkta. Bu arada mesela bir meslekten diğer mesleğe gidebiliyorsun. Mesela ben çiftçilikten aşçılığa gideceğim ileride. İleride aşçı olacağım mesela. Mesela burada şalgam var. Turp sepeti, şalgam sepeti. Şalgam herhalde üstündeki bir şeydi herhalde. Bir kişi daha geldi aramıza. Bundan sonra alamayacağız muhtemelen. Dio geldi. Dio neciymişsin sen? Tam ruhçusun ha. Zihninde bir ilham yani. Evleri yapın abi. Hızlı hızlı hadi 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 yapın. Mason ne yaptın? Sana ben evini yaptırtacağım. Sen kendi evini yapamıyorsun değil mi şu an? Evet, level 2 olman lazım. Ben senin level 2 olman için ne yapabilirim?
Para kazandıracak ve satacağımız bir şey. Sen bize 4 tane taş sandalye yapsana. Taşla kazdırmam lazım bir yandan. Herkes bir iş yapıyor şu an. İşler yoğun aga. Bu da buradan bir yandan bize gerekli olan evleri yapıyor otomatik. Kendiniz de evi elinizle yapabiliyorsunuz bu arada ama oyunun hazır evleri çok güzel. Bu arada oyun geliştirmeyi bırakalı herhalde bir 5-6 yıl olmuş. Bir keşif kazanma yaklaşım. Merhaba, doğudan çeşitli geliyorum. Anlamadım reis seni. Yağmur yağmaya başladı gene Şubat'ta. Lan biz ilkbaharda değil miydik lan? Allah Allah, neyse. İlkbaharda değilmişiz herhalde. İyi abi. Turp şalgam alıyor. Aynı zamanda bu. <clears throat> Ne oldu şimdi? 2, 4, 6, 7, 8. Bir kişilik daha eve ihtiyacım var. Ondan önce ben şurayı da kırmak istiyorum izninizle. Ki şuradaki evleri de açalım. Hem de odun gelsin. <laughs> İkisi de birlikte beraber yani. Bir o evi, bir o evi, bir o evi yapmaya çalıştıkları için biraz uzun sürebilir ama yapamayacaklar anlamına gelmiyor hiçbir zaman. Taşla kırıyorlar. Ama çok taş çıkmıyor ama kırıyorlar. Onda sıkıntı yok. Masonumuz ne durumda? İki seviye oldu olacak yani, yakındır. Biraz daha craft yapması lazım. Yattı. Ama sen yatağın burası olacaktı reis ya. Aynen. Senin yatağın orası reis. Sen oraya yatacaksın. Evet, biraz taş kazabiliriz. Benim bir de taktiktir, şöyle bir taş kazacak yer açarım bunlara. Uyandıkları zaman çalışsınlar iyice. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Stonehearth'ın ilk bölümünde böyleydi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. İyi günler diyorum. Hoşça kalın.